Merhabalar, Dental Estetik Center Diş Kliniğinden Çocuk Diş Hekimi Cansu Önalan ben. Bugün çok sıklıkla sorulan e, alt dişlerin çapraşıklığında ne yapmalıyız? Hemen ortodontik tedaviye başlamalı mıyız? Tel takmaya gerek var mı gibi sorular, soruları cevaplandırmaya çalışacağım. E, alt ön dişler, süt dişleri genellikle altı yedi yaş civarında değişmeye başlar. E, ve genellikle bu dönemde çocuğun yüzü ve çenesi de çok küçük olduğu için ilk çıkan süt daimi dişler bir miktar e, süt dişinin gerisinden dile doğru ve birazcık sıkışık bir şekilde çıkmaya çalışırlar. Daha sonra dilin etkisiyle diş öndeki boşluğa doğru, süt dişinin boşluğuna doğru yerleşir e, ve çocuk ve yüzü ve çenesi büyüdükçe de bir miktar daha o çapraşıklık azalır. Dolayısıyla e, ilk etapta endişelenmeye gerek yok. E, bizim takibimizde çenelerin ilişkilerini değerlendirerek gerekli gördüğümüz durumlarda tabii ki ortodontiye sevk ediyoruz. Ancak başlangıçta ufak tefek çapraşıklıklar görmemiz çok normaldir. Teşekkürler, hayata gülümseyin.